Sen burada ne yapıyorsun anneciğim bu renkli bardaklarla?
Kule yapıyorum anne.
Kule mi yapıyorsun? Neden?
Evet. Öyle yaptıktan sonra da şey yapacağım. Böyle alacağım nerf'i sıkacağım hepsini.
İnanmıyorum, kule mi devireceksin?
Evet.
Wow, çok iyi bir fikir. 15 bardaklı bir kule mi? Yusuf, bunu nasıl devireceksin oğlum? Çok zor olacak bu.
Anne en altına sıkacağım, hepsi bir anda devrilecek.
He, bak şimdi de üstüne bir kat daha çıkartıyor. Görüyor musunuz? Böyle böyle 15, 14, 13 diye kule şeklinde Yusuf hazırlıyor. Çok heyecanlı. Son 2, son 1 Yusuf. Çok büyük bir kule yaptın anneciğim.
Sallanıyor.
Ay hayır, hemen nerfünü getir, nerfünü. Bakar mısınız şu kuleye? Bunu devirecek şimdi Yusuf nerfüyle. Ve şimdi atışlara başlıyoruz.
Anne şuradan başlayacağım.
Bakalım Yusuf atabilecek mi? Bunu devirebilecek mi tek seferde? Göreceğiz. 3, 2, 1 atış. <gasps> En üsttekiler gitti Yusuf. Ay eyvah eyvah, bir anda gidiyor. Çok fena. <laughs> Yusuf, hani tek seferde yapardın oğlum. Baksana kaç tane mermi gitti. Hani tek seferde olacaktı. Aşağıdakiler komple duruyor. Hop, oo.
Aa,
En alta sıkınca müthiş oluyor.
anne mermi takıldı.
Ha, şimdi bir daha yap bakalım. Mermiler istemiyor çalışmak. Ve bir tane daha atıyoruz. Aa, ne oldu? O nerede kaldı? Heh, evet şimdi. Şimdi Yusuf oldu.
Anne dur, mermisi yerinde değil.
Oo.
Şak!
<gasps> Aradan geçti, yok artık.
Orasından
Yusuf nasıl yani? <laughs> İnanılır gibi değil. Nasıl yani? Aradan nasıl geçer? At at, mermi var onda, at. Şimdi Yusuf öyle bir yere nişan alıyor ki. <gasps> Hepsi gitti Yusuf.
<laughs>
Şimdi bunu da öyle yap bence. Bunu da öyle yap en alttan.
Çekilin.
En alttan yap bakalım. Hop. <gasps> Evet.
Anne mermi bana geldi.
Yeşil kazandı Yusuf. Yeşil asla düşmedi.
Hangi? O bu.
En sonuna kadar yeşil savaştı.
Bu.
Evet, en çok o savaştı. Yusuf, şimdi kim kazanmış oldu? Sen mi, renkli bardaklar mı kazandı?
Ben.
Sen mi kazandın? Ama yeşil sana karşı savaştı.
Evet.
<laughs>
Anne tam da mermisi bitmiş.
Mermi bitti, bardaklar devrildi. Müthiş, çok iyi bir zamanlama Yusuf. Harikasın. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.